Evet, görüldüğü üzere bu sunumu ben yapmak istiyorum.
Aha. Tam da bahsettiğimiz gibi.
Can ve muhteşem arabası yolda kalır. Benzinsiz araba
Tamam mı, ben buna dökerim, ver.
Nasıl olacak o?
çalışmaz.
Ya sen nesin ya, ver buraya onu.
Al.
Evet tut, bir röportaj vereyim ben size.
Hepsi yere gidecek.
Şimdi Can'ın değişik kabriyolet arabasına, yolda kalan kabriyolet arabasına benzin dökmeyin inceliklerini tarif edecek bu dersimizde. Önce
<laughs> Ne oldu Can?
Kötü bir durum gerçekten.
ilk yapman gereken bir parça böyle bir temiz bir dal bulmak.
Temizlikten ölüyor.
<laughs>
Tamam getir bastırayım bari. Ben de seninle bombalıyım.
Tamam. Sen bastır ben koyayım.
Bu sanki puslu oldu biraz. Ne net. Tamamdır.
Yalnız varmacını çekeceğim ama tersini be sağlam tarafıyla bastırırlar da açarlar böyle kendini.
Ama bak aha boşu boşuna işte şey gitti toz toprak. Yok bununla değil de böyle.
Aha orada tel var galiba, al o teli. Sert mi?
Garibim Can.
Sert değil o. O işe yaramaz.
Tamam.
Herhalde olan benzin de uçuyor, kapağı açıktır.
Araba benzinsiz kaldı.
İşte arabam mı var derdin var, anladın. Kabriyolet araba alın ama içine koyacak benzinin olmaz.
Yok bu katlanıyor. Nasıl bir şey?
Ya sen tut da ben hallederim ya onu da.
Anahtar soksanız.
Yok be sende ne anahtarı?
Olmaz uzun bir şey zaten.
<laughs> Kanalı yemin ederim sana su basacak.
İnşallah elektrik çarpmaz beni şimdi.
Şimdi bir telefon.
Neyin parçası o?
Ne bileyim be ben işte bir tane kablo.
Ya aslında her yerde tornavida vardır kanalın içinde.
Kopsana be.
Bence Uplink'ten bir tornavida alalım. Ya da var mı senin arabanda?
Dolu. Makinist arabası da benimki de ya.
Hayır ya o şey yok mu? Çevirme lastiği mastiği.
Seninkinde var mı? Ne için benimkini kullanacaksın?
Yok çünkü de onun için.
E tamam, benimkinde de yoktur çevirme.
Like diamond.
Ha var da şeyin içinde. Bunları çıkarması 3,5 gün sürer.
Bu nedir arkadaş? Ölü kedi var burada ya. Kim onları kutunun içinden?
Evet, telimiz hazır.
O kutunun evet içinden kim çıkarttıysa o işte.
Yılın akıllısı.
Yandım be. Kaynadı. Şimdi sen bastırmaya becermen ama.
Bastı getir. Yo beceririm. Getir.
O zaman böyle biraz yana olacak bu çünkü bağda mesafe kalsın, anladın?
Dökmeyi. O tamam be, bu sert.
Serttir tabii ya. İşte elini çekeceksin oradan. Açık tut.
Artık nereye dökülüyorsa.
İçine dökülüyor. Yere gelmiyorsa.
İçine dökülür ya büyük ihtimal. Madem sızmaya başlamadı arabanın üstünden.
Aynen öyle.
Biraz kaldırmam lazım o parmağını. Çekeceksin yana herhalde.
Şu an gidiyor mu içine?
Gider gider. Kapağı kapatma ha, direkt dışarı dışarı.
Ha?
Gülfer çek de görmem.
Aynen, çok iyi oldu bu.
Çek de görmem.
Geriye kalan da içine.
Bence onu saklayın, belki birine lazım olur.
Tatlı da bir kanın kokusu var.
Evet, kabriyolet arabamıza benzini döktük. Bana tut daha konuşayım. <laughs> Kabriyolet arabamıza da benzini döktük. Yolda kalan canın şu anda denemesini yapacak, çalışır mı diye.
Ve kader abi.
Dur!
Şu an
<coughs> Işık söndü mü?
tabii ki sönmedi.
Neyi sönmedi be? Cayır cayır yanar.
<laughs>
Hadi hemen hemen saldıralım.
Gidebiliyoruz. Like diamond.
Yayında ve yapımda emeği geçen <laughs> yönetmenimiz Selim Karagözlü'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz arkadaşız sadece.
<laughs>
Çekince. <laughs> Öyle birden çekince bir şey oldu.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz Selim Bey.
İnşallah benzinciye kadar götürür sizi.
İnşallah.
7,5 TL'lik az buz değil yani.
7.
O yerdeki kartları verme ihtimali nedir? Evet. Ne geldiyse bunlardan yani. Görüşmek üzere.
See you later.